Merhabalar! Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli karabuğday pilavı tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak ısınmış olan tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküp küp küp doğranmış bir adet soğanımızı ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve küçük küçük doğranmış 2 diş sarımsağımızı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı domates salçamızı ekleyip salçamızı da güzelce kavuruyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Tuzunu ve baharatlarını ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve son olarak iyice yıkayıp suyunu süzdüğümüz bir su bardağı kara buğdayımızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve üzerine 2 su bardağı sıcak suyumuzu döküp kapağını kapatıp kısık ateşte pilavımızı suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Ve pilavımız suyunu çekti. Altını kapatıp 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi karabuğday pilavımız hazır. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli nefis bir pilav oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.